Ne ben konuşurum ne de sen yayınlayabilirsin.
Ben yayınlarım abi konuşursan.
Ben her türlü konuşurum da sen yayınladığın an seni de yok ederler, beni de.
Ben yayınlarım, sıkıntı yok. Yani yandaş.
Ben konuşamam.
Eyvallah abi. Alakalı konuşuyoruz abi. Bir vatandaş olarak ekonomiden memnun musunuz?
Ekonominin, ülkenin, her şeyin alt üst ettiler.
Niye abi?
Böyle hükümet olmaz, böyle yönetim olmaz.
Neden memnun değilsiniz abi?
Hiçbir şeyden, yaptıkları, şu hükümetin yaptığı doğru dürüst bir tek bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Çok memnun olanlarla karşılaşıyoruz biz burada.
Ya çalmak, çırpmak, yandaşı korumak. Amaçları bu. Daha dün televizyonda, internette gördük. Anayasanın ilk 4 maddesini değiştireceklermiş. Hain kim olduğu belli. Hain, çünkü anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilemez. Öyle biliyoruz. Teklif dahi edilemez. Ama hain çok. Yandaş çok. Zaten onlar hepsi planlı programlı yürüyor.
Peki abi şunu sorayım. Hiç desteklediniz mi AK Parti'yi? İktidara oy verdiniz mi?
İşte bir kez yerel yönetimlerde verdim. Senelerdir MHP'ye vermiştim. Şimdi elime küfrediyorum niye verdim diye. Öyleyim ama milliyetçilik kalmadı.
Niye peki vazgeçtiniz abi MHP'den?
O olmasa AK Parti bunları yapamaz ki. Tek şey dayanağı o. Kendi kusurlarını onların sayesinde kapatıyor. Öyle diyorlar. Demek ki doğru.
Seçmen olarak abi buradan bir mesajınız var mı bizi yönetenlere? Ne söylemek istersiniz?
Şu hükümetten vazgeçsinler. Şu AK Parti'den vazgeçsinler. Yani bir kez başka bir yere oy vermek, onu terk etmek değildir. Doğruyu aramaktır. Yalvarıyorum, ne olur vazgeçsinler.
Ekonomi mi kaldı kardeşim ya? Her yeri bitti gitti. Yemin ederim rezillikten otobüse para veremiyoruz ya. Cepte para yok, her yere bisikletle gidiyoruz işte buyur. Tabii ya. Harbiden öyle yani. Gerçek bir şey bu.
Biz burada karşılaşıyoruz. Çok memnun olan da var. Hatta memnun olmayanlara da pek iyi şeyler söylemiyorlar. Yani hain falan diyorlar. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya onların demek ki tuzu kuru ya. Tuzu kuru yani. Demek ki gelirleri var. Vesaire şeyleri var. Daha çoğu, daha doğrusu ya babalarından miras kaldı ya da başka bir şeylerinden. Çünkü bak şöyle bir şey göstereyim. Kamera çekiyor değil mi bizi şu anda? Bak ellerimin halini görüyor musun benim? Ya. Çek çek kardeş çek. Bak ellerimin haline. Ben hani kendim nakliyede çalışıyorum. Hani ayrıyeten ek iş yapıyorum ben buraya. Hani mecbur yetiremiyoruz. Bazen iş olursa gidiyoruz, iş olmazsa gidemiyoruz. İş olmadığı günler hadi devlet benim paramı versin. Madem ekonomiyi versin. Şu anda herkes aç. Herkes kendi işine gücüne bakmıyor.
Beğenmemezlik gibi bir durum yok yani.
Yok ya, alakası yok, olur mu öyle şey ya? Herkes, hayır, herkes kendi o zaman kadrolu işe, hani milleti kadrolu işe alsınlar. Alsınlar yani.
Size göre ekonominin bu duruma gelmesinin sorumlusu veya sebebi kimdir?
Cumhurbaşkanı. Başka bir sorun var mı? Yok. Bana göre yok bence. Gelsin duysun yani, beni de alsın.
Her yerler kapalı, iş bulup da çalışamıyoruz.
Hani kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum yani ben. Hani bu böyle, bu düzen zaten böyle gitmez. Herkes evet öyle yukarıdan bakınca hani aman o küçüklerin acaba, hani bizlerin söylüyorum ben. Küçük olarak biz kendimizi küçük görüyoruz. O hani koca bir insanın koca burnu bu şekilde böyle baktığı zaman millete, anladın mı? O koca burnunu kimlere zarar verdiğini farkında bile değil insanlar. Değil.
Bu gerçek böyle bir şey yani. Hani yakışık almaz ya. Hani el emeği derler. Bakın el emeği de aynı şekilde ayağım da öyle. Benim. Hani inan ol şunu da açıp göstersem milletin bazıları hani bir sürü izleyicim var senin de ben biliyorum, takip ediyorum. Seve seve de izliyorum seni. Hani birçok insan midesi bulanır. Tabii. Hakikaten öyle yani. Ha eşim yani.
Yoktur yani ekmek falan.
Yok ya yok hayır. Hepsi dümen ya hikaye. Hepsi yalan yani. Bunun başka çıkarı yok yani.
Peki son olarak bir vatandaş olarak iktidara veya bizi yönetenler artık bir mesajınız var mı?
Öyle havadan basması kolay bence. Gelsin insanlar ilk başta içini dışını bir görsünler. Bir baksınlar. Yani daha doğrusu parası olmayan civarına baksınlar. Olmayan taraflarına gitsinler. Ekonomi iyi diyen arkadaşlara sesleniyorum buradan artık Cumhurbaşkanı da olsun dahil içinde yani. Gelsin bir baksın, bir görsün. Yani kimseden korkum yok. Hak neyse ondan yanaymış madem. Gelsin hak neyse ona bir görsün. İlla sadece bir kişiye yapmak da yetmiyor. Gelsin bir başkalarına yardım edeceğine. Kendi içimizdeki açları bir doyursunlar. Ondan sonra desin ki ekonomi iyi. Biz de diyelim ki bu adam bunu yaptı o zaman ekonomi iyi diyelim.
Şimdi korkum yok dediniz de burada bizim mikrofon uzattığımız birçok vatandaş konuşmaya çekiniyor, korkuyor yani. Sizde öyle bir şey var mı? Özgürce ifade edebiliyor musunuz kendinizi?
Yok canım. Aa, tabii canım niye özgürce? Zaten bu devirde gerçi doğru söylüyorsun. Hani en ufak bir şekilde de bir şey söylemiş olsan adamı direkt hapse atarlar. Tabii o adı özgür bir ülkeyiz. <laughs> Onu bir defa geçecekler. He, ben kendi fikrimi söyleyemiyorsam zaten bu ülkede yaşamamın da bir anlamı kalmaz. Ama ben bu ülkeyi nedense hani ben bu ülkede neden yaşıyorum? Benim atalarım bir kere buraya savunmuş. Onda hani o baştaki insan yokken bizim atalarımız vardı. Tabii ya bizim atalarımız vardı. Hani tamam evet geldi icraatını yaptı vesaire şeyini yaptı. Güzel ilk başta hani iktidara geçmek güzel oldu. Etrafı da güzelleştiriyor. Allah var. E tamam bir taraftan güzelleştiriyorsun. E diğer taraftan da hani çok özür dilerim hani boka sürmenin bir alemi yok. Yok yani. Millet çok güzel konuş havadan sudan. Oh ne güzel.
Vatandaş olarak ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden böyle büyük bir devalüasyon yaşayan ülkelerde ekonomiden memnun olmak mümkün değil. Devalüasyon acayip. Bir dolar, devalüasyon yok mu?
Devalüasyon var mı abi?
Dolar 7'lerin üzerlerinde çıktı.
Abi bizi ilgilendirmiyor falan dediler ama.
8'ler ha, bizi ilgilendirmez olur mu? O zaman bizim satın aldığımız bütün malzemeler dolara endeksli. Tabii ki hakikaten bu ülkede ticaret yapmak da zor, bu ülkede yaşamak da zor. İnanıyorum. Allah kolaylık versin Maliye Bakanı'na. Hadi bakalım yeni Maliye Bakanımıza hayırlı olsun. Vatandaşa inşallah hayırlı müjdeler verir. Vatandaşın TL'sini değerlendirecek işlemler yapar.
Peki abi ekonominin bu duruma gelmesinin sebebi veya sorumlusu size göre kim?
İnşallah. Ekonominin bu duruma gelmesi bakın Türkiye, TC uzun senelerden beri bu terör belasıyla uğraşıyor. Büyük bir kayıp.
Çok büyük bir devlete kambur. Aynı zamanda ikinci dava, burada yaşayan vatandaşlar dua etsinler ki hepsinin sağlık sistemi devletten karşılanıyor. Sağlık sistemi dünyanın en pahalı bir olayıdır. Başka ülkelerde sağlık sistemi kötüye giderken Türkiye'de sağlık sistemi iyiye gidiyor. Dua etsin bu memlekette yaşayanlar, şükretsinler.
Yani ekonominin bu kötü gidişatının sorumlusu terör mü diyor?
Bugün bu ekonomi, ben işte açıkladığım konular oraya endeksli. Devletin harcaması büyük. Allah razı olsun yeni yönetimden. Bir ara iyi işler yaptı. Başımızdaki olan rejim. Bu sakat, engelli olanlara maaş bağladı, onları eğitiyor. Bunlar hep devletin sırtına kambur. Ve aynı zamanda yaşlılara aylık veriyor, yaşlılara bakanlara aylık veriyor. Bunları da yani göz ardı etmeyelim.
Şöyle bir durum var abi. Son günlerde
Bunlar hep devletin ekonomisini, bir devletin bütçesini zorlayan konulardır bunlar.
AK Parti son günlerde bir hayli gözle görülür bir şekilde oy kaybediyor.
Ekonomi.
Bunun sebebi sizce nedir?
Evet, ben de oyumu vermeyeceğim artık.
Neden efendim?
Neden mi? Benim başka türlü düşüncelerim var. Ben doğa seven bir insanım. Doğa tahribatı inanılmaz. Dağlarımız delik deşik. Yani bu olmaz. Görüntü kaybı, yani bu bir daha yerine gelmeyecek olay. Bu bir. Billur gibi sularımız zehirleniyor işverenler tarafından. Devlet oradan 2 kuruş vergi alacağım diye bu nasıl es geçiyor veya tolerans gösteriyor bilemeyeceğim artık. Yani bunlar beni rahatsız ediyor. 3. Demokraside çok geri geri gidiyoruz. Benim küçüklüğümde ben 8 yaşında karakolun önünden geçerdik. Falaka sesleri, bağırış çığırış gelirdi. İşkence sesleri. Şükür şu anda işkence yok. Ama mahkemelerde sürünmesi var. Efendim insanların söylediği sözlerden, düşüncelerden dolayı cezalandırılması var. Ben bunlarda bir ilerleme görmediğim için ben AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyla alakalı da bir şöyle demişti. Yani demokraside ve adalette reform yaptık gibisinden bir açıklama yapmıştı.
Tamam, ben o konuları inceledim. Evet, boşanmalar çabuk olacak maddenin birisi. Bu arada çocuklara mağdur olmasın diye nafaka bağlanmasını söz veriyor. Bu baştan beri verdiği sözdü bu zaten. Baştan beri veriyordu bu sözleri. Bu benim için yenilik değil. Ama hakikaten de bizim demokrasimize yenilik lazım, reform lazım. Ama bu insanların düşüncesinden dolayı içeri atılması olmaması lazım. Ben fikrimi beyan ediyorum şimdi. Fikrimi söylüyorum. Ben hür vatandaşım. Öyle hissediyorum kendimi. Hür oldum hissediyorum.
Çekiniyor musunuz peki abi? Sizde bir korku var mı?
Çekiniyorum tabii ya. Tabii çekiniyorum. Korku var içimde. Kimde yok ki? Sor bakalım burada vatandaşların hepsine. Kimde korku yok? Öyle veya böyle korkuyorum ya. Fikrimi beyan etmekte korkuyorum. Özgürce ifade edemiyorum. Bak 65 oldum ben. Niye Türk halkına demokrasi yaraşmıyor mu? Türk halkının hakkı değil mi demokrasi? Hür yaşamak hakkı değil mi? Türk veya Kürt halkı fark etmez.
Bugüne kadar oy verdiniz değil mi abi?
Bu memlekette yaşayanların hepsi.
Sürekli oy verdiniz siz.
He?
Hep oy verdiniz bugüne kadar sanırım.
Ben zaten kaç yaşında verdim ki? Benim zaten toplam verdiğim oy 3'ü geçmez ya. Bana oy hakkı vermediler ki.
3 dönemdir oy verdiniz diyelim.
He, 3 dönemdir veriyorum zaten. Daha önce kullanamadım ben.
Peki pişmanlık var mı şu anda? Keşke vermeseydim dediğiniz oldu mu hiç?
Ya keşke illa ben yaptığım hareketlerden pişmanlık duymuyorum. Ben bilinçli yaptım her şeyimi. Ben bu <clears throat> AK Parti zamanında kendisi hapishaneden çıktı biliyorsun. Bu hepimizin malumu. Hapishaneye niye düştü? Şiir okudu diye düştü. Ne dedi kendi ifadesinde? Bundan sonra benim gibi şiir okuyanlar bu hapishaneye düşmeyecek diye söz verdi. Ben niye oyumu vermiyorum bu adama? İnan efendim bunun yanında sansür kalkacak dedi, yasaklar kalkacak dedi. Ne oldu?
Ben sizin gibi mesela vatandaşın görüşlerini yayınladığım için hapis cezası aldım bu arada.
Ha. Ben sizlerin Allah bahtını açmasını istiyorum. Allah sizin gibi pırıl pırıl gençlerin, sizin gibi pırıl pırıl gençlerin bundan sonra böyle işlerle uğraşmasını, vaktini kaybetmesini, ekonomik olarak da zarar görmesini istemiyor. Ben işte böyle insanlara oy vermek istiyorum. Gençlerin önünü açacak. En azından demokrasi olarak aslında ya tamam ekonomik bir zorluk var. Ekonomi kolay değil yani düzeltmek ama demokrasiyi düzeltebilirsin sen ya. Bu o kadar zor mu? Benim fikrim bu.
Ekonomiyi konuşuyoruz. Ekonomiyi bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi bozuk hemşerim. Vatandaş olarak ekonomi çok berbat.
Neden abi? Neden bozuk?
Tüm yönetim
Sorumlusu iktidar diyorsun.
sorumlusu iktidar tabii. Biz de oy verdik ama ben de oy verdim.
Sen de mi oy verdin abi? Pişmanlık var galiba.
Çok pişmanım ben. Kandırıldık.
Bireysel kandırıldın mı?
Ne olacak? <laughs>
Bireysel olarak nasılsın abi? Yani ekonomik anlamda.
Abi ekonomi nereye gidersen git berbat. Ekonomide ne çiftçi kaldı, ne hayvancı kaldı, ne bilmem esnaf kaldı. Her şey berbat. Adamlar ağlıyor ya, ekmek parası bulamıyor.
Hain diyorlar abi ama böyle dediğin zaman.
Nasıl?
Hain diyorlar sizin gibilere, evet.
Hain mi diyorlar? Niye hain diyorlar?
Ekonomi kötü deyince hain diyorlar.
Gelsinler, çıksınlar sokağa. Sokağa çıksınlar, halkla buluşsunlar. O zaman görsünler. Kim olursa olsun ben bir kişi, herkese demiyorum.
Bugüne kadar hep oy verdiniz mi abi?
Ben 3 sefer verdim, hata yaptım.
Pişmanlık var mı?
Pişmanım tabii. Çok pişmanım.
Peki olası bir seçimde kime oy verirsiniz abi?
Duruma bakacağız. Bakacağız duruma.
Ben memnunum kardeş.
Niye abi? En çok neden memnunsun?
Benim maaşım iyi, evim var, köyüm var, memnunum yani.
Tuzum kuru diyorsun.
Aynen.
Peki abi, birçok geçinemediğini söyleyen vatandaşlarımız ve zor durumda olduğunu belirten esnaflarımız var. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun?
O doğrudur, olabilir. Yani 2 seneden beri aşağı yukarı bir hastalıkla yarışıyoruz. Yani ekonomisi iyi olan da bozulacak, kötü olan da bozulacak. Yani yapacak bir şey yok bunda yani. Ha, ben kendim şahsıma iyiyim yani.
Şöyle sorayım abi, AK Parti her geçen gün oy kaybediyor. Yani bu gözle görülebilir bir şekilde bariz belli.
O da olabilir.
Bunun sebebi nedir abi sizce?
Ya ekonomi diyoruz ya. Ekonomi, ekonomi siz söylüyorsunuz, ben demiyorum.
Ekonomidir.
Ekonomi. Ekonomi değil aslında.
Değil mi abi?
Ay değil, ekonomi değil. Başka taraflardan, başka yerlerden yani çok yurt dışına uğraşıyor, sınırlarına uğraşıyor, yani terörle uğraşıyor. Her taraftan kaybediyor yani, onun için kaybediyor.
Siz şahsi olarak oy verdiniz mi abi AK Parti'ye?
Ben şahsi olaraktan 2009'dan bu tarafa veriyorum.
Veriyorsun.
2009'dan önce malum şu andaki partiler veriyordum meclisteki. Yani hiç oylarını, şeylerini beğenmediğim için hiç istemesem de sağ partiye oy verdim. Ben sağcı değilim yani.
Peki bundan sonra oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben solcuyum. Gene solcuyum. Ama yani şu anda vereceğim sol partide bir adam yok. Yok kardeşim, yok, yok, yok. Ne şey yok biliyor musun? Yani şimdiye kadar biz ülkede, ben 60 yaşındayım.
Hı hı.
Çok koalisyonlar gördük. Yani sağından solda birleşti. Şu da oldu, bu da oldu. Her şeyle oldu. Ama ben şu dönemde sol partileri bizim istemediğimiz adamlardan beraber bir yere gelmesini istemiyorum yani.
Ya mesela herhangi bir sol parti uzun bir dönemde tek başına iktidar olamadı. Olsa mesela CHP tek başına iktidar olsa sizce
Ya arkadaşım onları biz yaşadık işte onu diyorum ya. Yaşadık. 3 ayda bir seçim yaptık. 6 ayda bir seçim yaptık. Senede 5 defa seçim yaptık. Ne oldu? Yani biz yani her seçimde benim cebimden para çıktı. Senin cebinden de çıktı. Doğan'ın cebinden de çıktı. Çıktı da çıktı yani. E şimdi gene seçim diyorlar. Biz her sene gene seçim yapalım. Yapmayalım abi. Aç gezelim yapmayalım yani.
yapmayın.
Şimdi bizim cebimizden para çıksın ya. O seçimi onlar kendi cebinden mi yapıyor? Bizim cebimizden yapıyor. Yarın seçim oldu. Bir tane seçim yapalım. Bir tane yani ben şimdi cebimden para çıkması istemiyorum.
Yani gidişat kötü olunca veya insanlar memnun olmayınca
Olsun kardeşim. Ne kadar kötü olursa olsun. Her sene seçim, senede 3 tane seçim yapılmaz.
tabii her sene
Ha yap. E şimdi ben beğenmiyorum. Seçim zamanı gelir. Ne zaman seçim zamanı? 2023 mü?
2023.
Düşünürüm bir o zamanı. Şimdi düşünmem. Şu andaki hükümetten memnunum ben yani.
Peki olası bir seçimde kime oy verirsiniz abi?
Bak olası seçimde kime oy veririm? Yani 2023'ten bahsediyorum. Daha önce ben kimseye oy vermem yani. 2023'te kime oy? CHP vermem. CHP vermem, kesin vermem. Yani Birlik Partisi'ne verebilirim.
İyi Parti'ye?
Büyük Birlik Partisi'ne ben zaten o adamı seviyordum ya. Rahmetli oldu gitti. Aynı adamı devam edebilirim. O zaman onun peşinde gezdim ben. Ha Ecevit sağ olsa Ecevit'e veririm ya.